Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Şu an arkadaşlar saat beş ve hatta beş buçuk altıya doğru gidiyor. Arkadaşlar ilk oyun, ilk win, e, sezonun ilk oyunu sizlerle. Umarım beğenirsiniz. Biz rank kasmaya devam. E, zaten Trovo'da canlı yayında olacağız, görürsünüz. Ranka başladık. Hadi bakalım, hayırlı olsun hepimiz için. Çok istiyordunuz. İnşallah güzel geçer. E, hadi bakalım. İyi seyirler.
Abi! Abi! kırk üç kişi kırk üç.
Ne oldu lan?
Abi yandan girdi.
Oha kırk üç lira.
Beyler yardım.
Abi
La.
yavaş yavaş temizleriz.
Tamam tamam geliyorum.
Bekleriz.
Okey okey.
Bayağı kalabalık. Abi üstte geçecek yapmayın.
Ayak. Üste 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 gel üste.
Aynen.
Satmayın. Vurdum seni çekmesin abi. Helal.
B D R reis büyüksün. Kasmıyor.
İnşallah. Bir dakika. Oğlum buralar dolu. Ben bir sargı basıyorum beyler.
Bunun sesi olsun abi dikkat.
Oğlum kırk kişi ne? Ne oluyor?
Abi fullenmez. Al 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 al.
Ha versene.
Abi bu ne ırk var ya.
Harbiden ya. Hele çatılar.
Abi çok açıklar Ersin abi.
Nerede lan?
Aa.
Enemies ahead.
Bir tane baygın.
Hayır.
Aşağıda. İki baygın var orada. Birisi bizim değil galiba.
Dur bakalım.
Abi burada çıkıyor.
Ah.
Akşamları çıkıyor.
Tamam.
Gitti o da.
Abi botmuş.
Lan bu ne? Çanta mı yok? Oha çantam yok. Ben bir can basacağım.
Al abi al.
Beyler ee, kit var mı kit?
Abi bas abi.
Kit var mı?
Benim baygın vardı, onu kaldırmış büyük bir ihtimal. Aynen aynen o.
Altta bir daha var. Altta bir daha var. Al abi sen al.
Lan bu ne ya? Dayak yedim.
Bas bas bas.
Kaçıyorum. Beyler tekrar kit basmam lazım, bekleyin.
Abi bas bas sen A V M
Burada adam var.
Enemies ahead.
getiriyorum sana. Tamam.
A V M mi? Yok. Şu an lazım değil de.
Bakayım ne çıkacak. A M R ya da A V M. Hadi ver hadi.
Oo Memo ne buldun oradan? Hain.
M K verdi abi saçma.
Ben değil o, ben değil.
Evet. Beyler ama bakayım.
Enemies ahead.
Bak burada adam var ya, dikkat edin abi.
Ah gördüm.
Bak ortada.
Lan ya bak ya.
Allah.
Lan Memo kili uğruna uçtun lan.
Allah'a bak ya.
Memo abi yapma, kilişin yapma.
Yerden bir şey aldı, adamı iptal etti.
Aha.
Nerede?
Burada baygın var.
Biri baygın.
Memo gelsene bir. Ufuk'un tarafına gidelim.
Kanka gel gel.
Ufuk da bayılttı kanka.
Seni bekliyorum. Ben burada beyaz mumyayım.
Ayakkabı var burada. Burada ayakkabı var.
Ben beyaz mumyayım.
Ha
I got
Gel.
tamam.
supplies.
Okey, info ver.
Eli başkasına verdi. Karşısı dolu şurası. Çatı olabilir.
Enemies ahead. Help!
Lan lan lan.
Abi.
Ya havaya attı beni ya. Sorun yok, o basamaz oradan.
İki, iki baygın yaptı. Hadi oyna.
Bomba gelmez inş.
Bomba çatıya çıkması lazım atması.
Gelmez gelmez ya.
Herkesin ayakkabısı var değil mi?
Thank you.
Var var.
Kaç kaç kaç.
Tamam.
Thank you.
<laughs> Beyler bir şeyler açılmış da. Neresi için diyor onu? Başka bir şey var mı alınacak?
Ayakkabı Mehmet abi, ayakkabın yoksa şurada ayakkabı var ha.
Watch out!
Var var. Var var var.
Messi abimizin ayakkabısına bakalım.
Hadi.
Ayıp etme adam.
Yok Yunus.
Ee, kanki herkesin ayakkabısı varsa karşıya basın. Ben sizi supportlayayım ya.
Var.
Tamam.
Hangisi?
O M dört. Demin bizi vuran var ya aynen.
O sağdaki yeri mi?
Orayı basalım.
Oo, kardeşimiz ölümüne yatıyordur orada şimdi.
Bas bas, ben vuracağım onu. Dur lan. Gitme lan oradan. Gel buraya.
on üç kişi var daha. Yuh bu ne? Sayıya bak.
Yuh! Abi basıyorum oraya.
Temizleyeceğiz. Sıkıntı yok. Bekle bekle.
kırk kişi.
Bekle dur. Ha. Aa, üç x de buldum. Oo. Ya hiç loot yapmadık ha.
Oğlum.
Geliyorum.
O çatıda bu arada.
O attım topa.
Baygın var.
Bas.
Süper. Oraya top attım.
Bas bas bas.
Abi ben şeyi almamışım.
Kanka bir kez daha bas aynı tuşa.
Bana al dedim o kadar.
Kay kayıyor.
Tuşu atamamışım. Tuşu atamamışım.
Tamam.
Ay kilim gitti değil mi ya?
Biri bayıldı, biri bayıldı. Molotof'a da. İki baygınlar var bence.
Kanka ben uzaktan bayıyorum ya.
Şurada içeride.
Uzaktan bayıyorum ben de.
Lan gelsenize.
İyi misin? Abi sen çok hızlı girdin içeri.
Bombaları da kanka be.
Beklesene mi?
Üst katta iki var herhalde. Atladı biri.
Dışarıda. Aynen dikkat.
Benim şuna bir tuş atamam lazım ya. Messi. Ankara Messi.
En az iki Ersin abi. Ersin bir tane bomba var. Balkona yapıştırsana. Balkona yapıştır.
Geliyor.
Bayılırsa basarım. Buradan atılıyor mu? Atılıyor aynen. Aa, oradan atılıyor mu?
Bomba var abi, gel gel. Ben de bıraktım sana. Ersin abi yapıştır. Dört
Abi baygın
Sıkıntı yok.
tane daha var.
senin mi Ersin abi? Ersin abi senin mi?
Benim benim onlar.
Watch out!
Benim değilmiş.
Aa çekemedim.
Benim de kilim vardı. Benim de kilim vardı. Beyaz mı ya benim de.
Onu vuruyor herhalde.
Mehmet abi sen gelme Mehmet abi.
Onu vuruyor bak.
Oğlum bu adam çatıda bir yerde mi acaba ya?
Demeç attı onu. Ortasındadır abi.
Tam üstte.
Bomba atıyorlar ya. Abi falsolu bir tane top yapıştıracağım bunu. Uçsun kerimden.
Bir öne geçtim.
Adam. Aa orada mısın?
Uçacak da.
Top hoş ya. Arkada geliyor abi, arkada geliyor. Bak bombalamaya başladılar.
Ha, arka geldi.
Halava.
Biri orada dipte bir yerde. Aa bayıldı, çok
Tamam bayıldı.
Bomba var abi.
iyi.
Adam şurada. Şunun arkasında.
Enemies ahead.
Baygını çektim, orada bir kişi daha olması lazım.
Allah Allah. Yukarıda yukarıda. Aa.
Aa ikisini de mi bayılttın?
Abi şurada gel gel.
İkisini bayıltmışım. Üste.
Bomba kaldı mı?
Enemies ahead.
Üste değil mi ya diğeri?
Arkasında. Yok yok burada bak.
Abi sen iki baygını çektim ama Ersin abi birini bayılttın ya, onu çektim.
Önümde önümde.
İkisini de balkonda bayılttım.
Tamam yukarıda tamam. Okey. Birisi yukarıda.
Enemies ahead.
Biri benim önümde bak. Epik attım yerde arkasında.
Ha.
Sola geçmiş. Sol tarafında biraz.
Beyler ping yirmi mi sizde de?
Evet evet yirmi sekiz.
Evet evet yirmi.
Abi
Kaldırmış
Çok iyi lan.
sen uzak bir yere git abi
abi. Molotof var.
Beyler şu üsttekini nasıl alacağız ya?
Mehmet abi.
Ulan.
Sıkıntı yok.
Bomba geldi.
Çatıya mı attı? Aa siz.
Duvarda duvarda biri.
Bu nasıl çıkıyor yukarı?
Abi buradan çıkıyor buradan.
Merdivenle.
Ben de bir sisleyeyim. Onu alsak iyi olur ya.
Abi şurada, net şurada adam. Pikle hadi pikle hadi.
Şu sağ taraf.
Ay panelden yedi. H S body.
Oh man. Bomba mı? Ne oluyor? Ha.
Abi üstte adam yok.
Ya nasıl yok lan? Var var.
Yok yok çatıda yok. Çatı boş.
E bak ses geliyor hala.
Abi dört kişi son bir adam kalmış. Oo son adam son adam.
Oğlum hala ses geliyor.
Abi dur bak. Ha, kessin abi.
Son adam orada abi. Son adam.
Yok yok orada abi.
Bak dediğim yerde.
Abi kessin Ersin abi. Top atıyorum.
Şurada.
Bak bak açılacak.
Enemies ahead.
İzle oraya abi. Bak oraya.
Bakamıyorum.
Oraya açılacak. Abi zıpladı abi, gördün. Bir tane daha atıyorum.
Bir tane de ben atayım. Heh.
Kes abi kes. Adam koşacak oraya. <laughs>
<laughs>
Ah be kardeşim.
Tamam bu kadar.
Oğlum ama çatıdan ses geliyordu hala. Beyler.
Aynen bana da geliyor da bu vurmuş olabilir ya belki. Bomba bomba atıyordu.
Tamam.
Yok ya dörttü zaten sürekli.
Ee, Memo neredesin kanka?
Kanka ben uzak bir yerlerde koşuyorum.
Ama gel gel.
Evet. Aa şey dolu.
Şu drop'u nereye attı ya?
Kanka kilise dolu.
Kanka drop'u sol açığa atmış Ersin. Buna çökeyim mi ya?
O aracın yakıtı mı yok abi?
Ben buna çöktüm.
Nereye gitti bu kilise? Aa buggy geldi.
Benim.
Yo yo. Başka buggy. Hayır bir buggy geldi buraya.
Solda Mehmet abi oynuyor.
Şu aşağı ev var ya. Aşağı ev. Gelsenize bir kilise.
Bir dörtlü araç bulmamız lazım ha.
Aa burada burada.
Süreniz ne kadar var?
Aşağıda aşağıda. E aldın mı onu?
Hmm, geçiyor Mehmet abi sana geliyor.
Almadı. Almadı ha, onu vursana.
Biri daha var abi.
Enemies ahead.
Ya öf.
Şurada da adam var. Binada.
Enemies ahead.
Alt ya da önümde bir tane daha adam var. Sesi geldi.
Ateş edemiyorum.
Şurada olabilir.
Ha.
Enemies ahead.
Ha.
At bakayım oraya. Şurada da var abi Fury'de.
Enemies ahead.
Yo. Lan Memo açıksın ha.
Evet evet.
Fury derken hangi fury? Sağ fury mi?
Şuraya geçti.
Kanka önümdeki evlerde var, bir de burada da var.
Düşman görüldü.
He, sıkıntı yok.
Enemies ahead.
Ben cover'ım ya şu an.
Yakında bir tane
Sen bunu vurdun mu? Bunu
Enemies ahead.
altımızda
vurdun mu?
Onu vurmadım, onu vurmadım.
vardır ha Ufuk, o altımız bak.
Altınız mı?
A altta o zaman. Bakıyorum ben. Bakıyorum.
Tamam bekle. Atıyorum kafayı.
Burada burada.
Yunus şuna baksana.
Abi vuracağım ha, görsem vuracağım.
Vur vur.
Can bas abi.
Help!
Helal.
Ha, İki baygın yaptık gibi.
Bomba atacak ya. Soldaki bomba atacak. Dikkat etsene.
Asıyor. O da baygın, geliyorum.
Tamam.
Yani Yunus, e, Memo sen bekle kanka şimdi.
Bakamaz.
Ben çok yakınlaşmadan kanka oynuyorum da.
Kilisede.
Seni mi kaldırıyorum abi?
Yok.
Yo
Sizin hakkınız var,
Boş ver
beni kaldırıyor.
bekliyorum.
Bırak bırak.
boş ver. Yarıya kadar gitti zaten ya.
Geldim.
Sıkıntı.
Abi bomba bomba gelebilir.
Info veriyor adam.
Tamam ben
Aynen bak. Abi sen sola git istersen. Atladı.
Ya da
Thank you.
Oha. Mavi de olabilir ama.
Çatısında olabilir mavinin.
Solda bir tane daha baygın aldım ha bak.
Thank you.
O sürünürse.
M dördü var. Ha önümüzdür ya.
iki kaldı herhalde aynen.
Önümüzdür ya.
Vardır.
Kanka supportla.
Abi support'ta ben koşayım.
Ufuk gelsene.
Bakıyorum bakıyorum.
Ha. Ha.
Tamam bak. Duyduk.
Neredeymiş?
Mavi değil mi?
Mavi mavi. Abi supportlarsan ben koşayım.
Tamam.
Vurabilirsin.
Koş bakayım.
Nerede Memo?
Kanka mavide bir yerde, bilmiyorum tam.
İşaret çıkmadı da.
Pencerelerden birinde pikler. Arkada bir adam görüyorum.
Top attım içeri.
Şu tarafta, şu tarafta bir adam gördüm.
Marked a location. Marked a location.
Ya o ne ya? Oğlum burası niye bitmiyor?
Abi sıkıntıysa çıkalım ya. Alan dışı zaten bak. Hiç uğraşmayalım, zaman kaybı.
Evet evet. Ha, gel gidelim ya.
Burada buggy var bir sürü beyler.
Belki o gitmiştir oraya kadar ha. Kırmızı mı?
Tek herhalde ya, ya da
Sığarsa desin ben de kafayı.
Sağda, sağda aynen.
iki.
Aa, aç oğlum kafalı.
Ya da yakına girdi.
Abi bombalarla lan hiç uğraşma istersen.
Nerede?
Pompalısı varsa.
Ha.
Üstte, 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 üstte.
Üstte.
Şurada, bu köşede.
Marked a location.
Bomba var.
Bomba vereyim, beş tane var.
Var. Var bir tane.
Atladı galiba. Atladı.
Atladı aşağıda, aşağıda.
Hayda. Şuradan. Aa, onu öyle.
Araba var abi, karşı dolu.
Allah Allah.
Bunların rank mı kasılıyor?
İki araba.
Bir kişi görüyorum. Var mı daha gören?
Çatı.
Ben de çatıda yatıyor, çatıda
En üst çatı mı?
Çatıya mı yatıyor?
En üst.
İki çatı var.
yatıyor, çatıda yatıyor aynen. Bizi görmüşler. Oo, rank katılıyor hadi.
Evler doludur ha bak.
Bekliyoruz bakalım. Ses yok. O evde var ya bazen alan full oraya veriyor ha. Neyse.
Önümüzde bir şey mi görüyorum? Solda motora.
Hmm. Üçlü dolu mu?
Sol benzinlikten bir fullleyebiliriz benzin aslında da.
Önümüz önümüz. Aa, açık açık tam açık tam açık tam karşımız. Ha şeye girdi.
Aynen şuraya girdi, şuraya girdi.
Marked a location.
Aynen.
Bu karşıdaki şey, benzinliğin karşısındaki var ya çapraz.
Kaç kişi bilmiyoruz ama ha. Dağınık takılıyor olabilir.
Şuraya mı girdiler?
Bence ler değil ya, bir kişi.
Aynen.
Baksana gözükmüyor bir şey.
Sol aşağımızda. İçeride ya.
At kafayı vur kanka.
Sağda da var, evde de var.
Sağda da var. Burada içeride adam bak. Solumuzda hemen.
Emin misin?
Doğru, evet evet.
Tepede, içeride içeride var da tepede de
Köşede bekliyor, köşede bekliyor. Bak sağ köşe, sağ köşe, karşıda sağ köşede.
Marked a location.
Bir.
Vur bak, önden geliyorum.
Bekle bekle.
tepe gelecek abi deste ya.
Aynen.
İki D B S var.
D B S var tek tek. Ha.
Arkadan dolaşıyor biri. Bu ayrıymış.
Güzel.
Bunlar da. Abi içeri gir Ersin abi.
Sis atsana.
Ben içerideyim. Ha
Bir arkaya girmen
Tepede
şey mi?
lazım. Oradan sıkıyor.
adam vardı ha.
Aa dur bakalım lan. Şu mavi görür mü? Bakıyorum.
Baktım da.
Lan hain D B S.
Bomba gelebilir abi ha.
Thank you.
Bak koşuyor adam.
Adamlar ikiymiş ya.
Açık şu an. Burada çok net. Bana bakıyor.
Kanka.
Bize mi koşuyor?
Onu al.
Gör solda bak. Çok net burada abi. İkiler. Biri sağda biri solda. Bak çok net abi.
Oo sniper var ha.
Aynen kanatesi olabilir.
Bayıltırsan çekerim.
Groza vardı onda bir de.
Bomba falan atıyor da.
Ersin abi bir can, bir can, bir can.
Enemies ahead.
Açık, çok açık, çok açık.
Onu bir canı var.
Biri baygın.
Lan yuh ya. Ben bir canımı basacağım ya. Bir can bıraktılar lan. Ah ağaç.
Bomba atıyorlar abi oraya. Bayılırsan full bomba getirirler.
Açarım.
Bir tanesi baygın ya. Ağacın orada. Ağacın arkasında bak şurada.
Aracı smokelayıp getireceğim ya.
Marked a location.
Aracı smokelayıp alacağım ben.
Alan
Oy. Hadi bakayım.
helal. İki baygın mı? Yoksa diğerini mi kaldırıyor? Canı yoktur ha kaldır.
Kanka ben bayılttım birini ama direkt bayıldı gibi bir şey yani.
Helal.
Ben de beni baydım.
Zıplıyor ama sanki. Seni vurduğun adam yanlış görmediysem.
Ve aracı geçsene kanka, çıkalım şuradan.
Buradayım abi.
Yakıtı doldurmayalım abi.
Oraya mı gittin?
Yakıt var mı?
Geldik geldik geldik.
Yakıt değil mi?
Abi bir daha var yukarıda.
Aşağıda.
Beyler dikkat edin.
Aldım.
Bu ne? Baygın gitti.
O tek kanka. Onu alman lazım.
Tamam.
Gel lan buraya. Kaçma!
İkiler iki iki.
Helal.
<laughs> Kaçamıyor ya.
İki mi?
Evet bir daha vardı abi.
Emin misin?
Baygın mı?
Yatmıştır, yatmıştır.
Tamam baygın herhalde. Havaya zıpladı ya.
O nasıl baygın? Ha ona mı?
Baygın olamaz.
Aa bu tarafta bak. Şurada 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 bak.
Marked a location.
Kaçıyor.
Marked a location.
Kaçıyor kaçıyor.
Araba nerede? Altta mı?
Araçta var ya, onu aldırırız aslında sana. Ha.
Araç yarım can.
Evet o. Aa, o araç öldü kanka.
Ay araç. Araçla hiçbir şey yapılmaz.
O artık yok. Aa buggy var. Lan lan.
Yunus bug yapamayacak.
Ev atıyor abi dikkat edin.
Nereden atıyor ya?
Bana niye göstermiyorlar?
Evde herhalde. Üçüncü kat olabilir.
Ulan yuh ya.
Buggy var burada.
Kask yelek yeniydi lan. Saçmalığa bak ya.
O adam burada mıydı tam olarak?
Şey.
Arkalamasını da bayıp çeker falan.
O tekse var ya, intikam için geri dönecek ha. Üçlü mü dolu?
Yerimiz iyi burada ama. Aynen.
Oradan sıktı.
Aynen. Bu nerede acaba ya?
Mantara girmiş olabilir ya. Ya taşlardan bir yerde pusuyor ya da mantarda ikinci katta.
Aynen mantar tarafına doğru gitti.
Bomba bomba pinmiş şakası mı?
Nereye gitti ya adama bak. Aşağı kadar koştu mu acaba? Neyse bize gözükmezse diğerleri uzaktan alır zaten. Bug'dan gözükür o. Biri ibni bırakıyoruz ya, nasıl riskli oluyor ya.
Çatının arkasına mı gitti o?
Merdivenden sıkıyor.
Ben göremiyorum şu anda, bakıyorum.
O drop da geldi. Kardeşim drop'a koşun.
Zıplayıp adam görebiliyoruz abi bu özel yetenek daha. Bayağı yüksek zıplıyor ya.
Aa, değil mi? Bakayım.
Beyler alandayım.
Aynen bak geniş açıdan bir de. Çok iyi.
Siz de alandasınız.
Onlar da alanda.
Kanka bence açıklarda gezme de evde dur gel.
Benim bir cover'ım var.
Win'le başlayalım.
on dokuz kişi bu arada çok iyi ya.
Ne oluyor?
Bayağı çok. Ufuk.
Ay adam var.
Ama
Lan lan. Gözüküyordu.
Hayır, vuramadım.
Support.
Help!
Ay.
Dibine mi girdi?
Aynen.
Bir daha geçiyor.
Bak giriyor.
İki baygın, iki baygın. Abi bitti mi?
Ufuk.
Ya boş adam ne yapıyorsun burada?
Ufuk supportlasana.
Abi o takım farklıymış. Abi yo yo abi onlar bitti.
Soldaydı.
O adam farklı bak.
Bir kişi bir kişi kaldı içeride.
Rakibinde farklı.
Lan saçmalığa bak.
D B S'i var ona göre.
Farklı mıymış?
Aynen farklı. Diğeri direkt bitti iki takım. İki kişi. İkili direkt öldü.
Lan yılan nereden geldiniz buraya kadar?
Abi bu D B S aşkı ne ya?
Ayakkabıyla gelmiş olabilir.
Abi şu arkadaki bir kişi sıkıntı ya. Yaşıyor sağda.
Aynen o orada yatıyor. Kesin ya, kesin yaşıyor. Mantardadır yani.
Hep direkt çeker ya. beş tane bombam var abi, gidip deneyeyim mi?
Evin arkasında.
Sağdan.
Bak şurada.
Ha,
Düşman görüldü.
Abi Araplara bak.
aslında iki kişi gitsek Ufuk da buradan supportlasa abi.
D B S oynuyorlar ha.
Bak şuraya kafa atarsanız ama pencereyi
Onu
Düşman görüldü.
göstermeyeceksiniz.
abi seni o adam arkada, sen sen git bence.
Lan o adam harbi ya. Gözükmedi de ha. Hiç ses vermiyor demek ki. Neyse alan oraya verirse atarız kapıyı.
Evet.
Ayakkabı ses vermiyor herhalde ya. Veriyor mu?
Bilmiyorum da adam çok hızlı geldi.
Ayakkabıyla gelmiştir bence. Ya da topla mı geldi?
Ses bug'ını çözdüm tekrardan abi. Sadece zıplıyorsun.
Saçmalama.
Bir şeye basmayacaksın. Az bir şey ses çıkıyor. Onu da duyuyor helal olsun.
Duyuluyor işte. O, o sesi alman yeterli oluyor ya.
Ha sol gelmiş.
Güzel ses kasıyorsa.
Allah. Kaç kaç.
Aa tepe değil mi?
Aynen. O kırmızı Fury'dekiler var ya kapatmış. Bus var mı abi bir tane?
Ee, var.
Ben de var Yunus. Atıyorum sana.
Adam içeri girdi.
Ben yattım ya abi. Yılan mulan gelir var ya.
Aa öldü adam.
Yunus gönderdim.
Ben varıyor öldü.
Nasıl ya? Buraya girdi işte.
Tamam.
Düşman görüldü.
İçeri girdi.
Yok o şey adam. Arkaya dolaşan tekli vardı ya, o öldü.
Ha tamam.
Ha o mu? Tamam.
Evet.
Ev duruyor.
Ha gördüm.
Aynen sola geçti değil mi?
Bu bombaya gidersen süper olur. Aynen kaçabilir abi oradan. Ah be. Aa, direkt yolladı bunu. Buradan gidebilir.
Alan solda abi. Evde alanda.
Oha.
Evet.
Buggy burayı alıyor.
Sol tepe Ufuk orayı kanka tepeyi alsanız iyi olur ha Ufuk.
Adamın canı bir ha. Bombaya patlamadı.
Adam aldı bile tepe.
Hangi tepeye? Önümüz mü?
Önümüzü aldılar abi.
Sol tepe değil mi?
Aynen.
Orası alan mı peki?
Enemies ahead.
Arkasında support var. Alan al. Ev de alanda da bir sonrakini oraya veriyor.
Sol güzel bak. Sol tepenin arkası güzel Ersin. Adam mı var orada ama? Araç gördüm sanki bak.
Ufuk şurada.
Burada da var. Bak orada da var.
Enemies ahead.
Karşıda da var. Çukurda.
Aa harbi lan.
Önümüzde.
Ay Yunus bakıyormuş lan adam.
Doldu oralar.
Nasıl yapacağız?
Bak onları baydı herhalde.
Neyse sisliye sisliye gidelim ya.
Abi önümüzdeki tepe kaç kişi?
Abi şu eve istersen küçük eve git kapatın.
Sağdaki eve mi?
Orta mı?
Aa, orada iyi olur ha.
Aynen sağdaki ev.
Evi boşalttılar mı?
Diğer türlü açıkta kalacağız.
İşte girersek iyi olur da giremezsek sıkıntı.
Bak şu an tutuyorlar.
Evin dibinde olmamız lazım. Lan oraya alan vermez sonrasında. Direkt öne alsak çok iyi olur ya.
Aldırmıyor işte abi adam. Koruyor bak. Mesela şurada bekliyor biri. Biri orada bekliyor.
Enemies ahead.
Bir kişi mi? Sol var ya.
iki üç kişi var yani, yani arkasında da var.
Sol fena supportluyor değil mi? Biz soldan alana giremez miyiz?
Aynen.
Bak orada bir kişi var gibi ya.
Zaten sol anca kanka.
Yunus.
Şurada da var abi, şurada da var bak ha.
Sol en alttan gider misin?
Şurada da var.
En alttan, en alttan, en alttan Ersin.
Watch out.
Supportlasana Ufuk. Ufuk supportla bize.
Bir tane vurdum, adam baktı.
Abi fazla gitmesin.
Önünüze geldi.
O baygın.
Ben bir kit basacağım.
Helal sana, süpersin.
Tamam.
Ufuk oradan bir supportlasan az bir abi.
Yunus.
Tepede.
Buggy'e bin, buggy'e bin onu alsana.
Aynen.
Kaçıyor kaçıyor.
Ön tepeye mi? Ön tepeye mi?
Aynen aynen ön tepe, ön tepe.
Aa alan dışı.
Buggy.
Bana bakıyorlar şu an.
Bomba.
Sol alan kanka, sol alandır.
Oğlum bomba varmış.
Oha. Bombaya bak lan, beni ters çevirdi. Aa, adam sağ, sağdan çıktı.
Adamlar açıkta. Bura alan değil. Alan değil. Sola doğru ufak ilerlememiz lazım.
sekiz metre. Adam var mı burada? Ersen dikkat et.
Araç.
Oraya gittiler gibi ama.
Burada adam vardı.
Bekle önden gideyim.
Önümde adam var bak tepecikte.
Enemies ahead.
Baksanıza şunu. Tam önümde.
Hangi ön?
Enemies ahead.
Tam önümde tepecikte adam var.
Aa, onlar öldü, onlar öldü. İkisi de öldü. İkisi de öldü Ufuk. Önüne. Ha hangi?
Tamam çok güzel.
Şuradakiler öldü Ufuk. Şunu diyorsan öldü ikisi de.
Watch out.
Yani gördüm.
Lan.
Abi alana bak, eve verdi ya.
Burası da öldü. Aldım bunu.
Solda bak bir kişi kaldı ha. Yunus yatıyor.
Ufuk'un önü alan ya.
Abi şöyle ben koştum mu öne?
Ersin.
Burada çok loot var abi gel.
Burada çok durma.
Gel istersen abi buraya.
Geleceğim.
Aynen devam et. Kanka aracı alsana şu iki kişiliği. Belki lazım olur.
Ufuk onları net görüyordu ha. Nerede abi? Kamyon arkası mıydı Ersin? Bombalıyorum.
Solda e, aracın dibinde. Aracın solundaydı solda. Ama uzak ya. O bizi ilgilendirmez belki.
Aa tamam gördüm. Aynen. Balli arkası.
Adamların altına gireceğiz değil mi? Sizin
O alan
Yo
yeriniz nasıl?
değil mi beyler?
sağ tepemiz alan değil mi? Sağ tepe alan galiba.
Sağ tepe alan mı?
Bu alan bu alan burası alan gibi.
Öyle mi?
Bakayım alan burası abi gel.
Geliyorum. Lan canım nasıl?
Aa bura çok iyi abi ya. Aşırı iyi.
Buraya baydım.
Enemies ahead.
Bekle bir sargı basalım.
Solun canı yok. Aa öldü.
Öldü mü? Dört mü bunlar?
Ha, sol öldü. Sol öldü. Dört olabilir. Bombayı harcamıyorum ben.
Adam atlıyor mu? Dışarı çıkıyor galiba.
Bir baygın daha öldü.
Topa bak ya.
O baygın değildi sanki.
<laughs>
Biri baygındı herhalde de diğerini baygını çektim ben abi. Son üç.
Bombayı böyle atmayayım değil mi? Nereden atıyor?
Nereden atıyor bu?
Soldaydı. Solda vardı. Sol altta vardı bak, cover var ya. Aynen o tarafta adam vardı.
Ersin abi gel gel. M G'sini al bunu. M G var bunda.
O yaşıyor mu hala ya?
O kayadadır kesin.
Tamam, M G'ye çöktü.
Tam
Aa, top içeri girdi.
Aynen o merdivende adam var. Bak tam o merdivende.
Aa, alt kata indi. Alt kata indi. Ah be. Lan o ne? O da bize atıyor. Hayır.
Toptur ya.
Bir daha at bakayım.
Topu atarken çok rahat bayıltırsınız aslında.
Ya alana bak ya. Aynen öyle, atarsa vururum onu da.
Abi kaç bombam var?
Bir. Versene.
Bıraktım sana. Dört tane bıraktım. Dört tane.
Dört tane.
Beyler.
Yine sağ kafa atayım mı abi? Supportlar
Smoke,
Olur olur.
mısınız?
smoke'layın, smoke'layın da.
At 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 kafayı. At kafayı.
Bak solda da var he,
Tamam.
Ufuk sen de ee, smoke at.
ona göre.
Aa çatı. Sağ çatı adam var.
Yo.
Ha çatıda mı?
Aynen sağ çatıda. Bak abi e, o şey var ya sol pencereden pikliyor.
Ufuk vurabildiğini vur Ufuk. Vurabildiğini vur.
Abi soldan kafalıyorum. Soldan kafalıyorum.
Tamam.
Çatıya sis attım.
Tamam.
Tamam, bize doğrudur. Ufuk beni de supportla o zaman ya.
Aşağı atladı. Çatı aşağı atladı. Çatı atladı oradaki.
Ufuk supportla beni de.
Okey.
Önünde. Tamam abi.
Abi solda adam oranda. Ersin abi.
Orada burada burada Ersin. Ersin burada adam var.
Abi sağlı oynasaydım.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Tamam içeri girdi. İçeri girdi. Alan değilsen gel abi dibime gel.
Geldim ben.
Bombalarım var.
Ufuk sen de gelebiliyorsan gel.
Bomba olsa var ya abi yapıştırırlar
Ayakkabıyla. Ayakkabıyla geleceğim.
Var var, bomba var.
sana. Molotov hatta buraya. Ay şu pencereden bomba gelebilir.
Kanka saniyeyle atsana Ersin.
Onlar da bomba çekti galiba.
Çatıdaydı biri.
Kanka tam hoşuma gider.
Çatı çatı aynen.
Birini aldım ben. Kit dönüyorum.
Beyler Ersin'in yanında dursana.
Aynen Ufuk bir dur yanında. Solu aldın değil mi? Mavi aldın.
Bu öldü. Üstte iki kişi aldı. Biri çatıdaydı. Atladı aşağı.
Çatı.
İçeri girdi abi.
Kulübeye girdi. Bir kulübede.
Hangi kulübü lan? Ha?
Abi burada burada. Aşağı.
There are enemies nearby.
Tamam diğeri de orada. Solda. Köşe.
Gel Ufuk.
Helal.
Helal.
İlk maç ilk win on iki kill.
Kaç kilo abi?
on iki. on iki.
Hmm, çıkmamış da.
otuz sekiz, kırk, kırk beş puan, kırk beş puan.
kırk beş ne ya? kırk beş verse var ya.
kırk beş de yetmiş altmış.
kırk dokuz verdi, saçmalık.
Güzel güzel.
yirmi iki lazım herhalde. Hain oyun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.